Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Evet, biz sizlerle çıktığımız bu kutlu yolda kurban olduğum Mevlam sizlere karşı bizi hiçbir zaman mahcup etmedi. Beş yıllık görev süresine az bir zaman kaldı. Ama on beş yıldan beridir sizlerle omuz omuzayım. Biraz önce ahirete intikal eden kardeşimizin cenazesinin olduğu gibi Allah gani gani rahmet eylesin. Her birinizin cenazesinde sizlerle beraber aynı tabuda el attık. Mutlu günlerinizde sizlerle beraber o mutluluğunuzu paylaşın. Allah sizleri var etsin. Sağ olun, var olun. Kıymetli, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Gerçekten göreve geldiğimde ilçemizin hali hizmet eden kardeşlerimiz olmuş. Allah onları da var etsin. Allah onlardan razı olsun. Lakin ben görevi sağlıklı koşullarda devralmadım. Belediye başkanımız tutuklu, başkan yardımcıları tutuklu ve o dönemde biliyorsunuz Doğan Medya Grubu AK Parti'ye çubuk üzerinden vuruyor. Diyor ki AK Partili belediyelerde şu oldu bu oldu diye vuruyor. Ama biz o koşullarda devraldığımız belediyede mazot kıtlığı vardı. Birisi vefat ettiğinde kepçenin mazotu yoktu. Altı şeritli yol Allah hamdü senalar olsun bu, bu dönemde yapıldı. Yol sathi kaplamaydı ve o yol inşaat yoluydu. Altı şeritli yol Ulaştırma Bakanlığımız, Ankara Büyükşehir ve İlçe Belediyesi tarafından bu dönemde yapıldı. Melih Başkanımız bana şunu söyledi. Başkan, altyapı zor iştir, sıkıntılı iştir. Vatandaşlarla karşı karşıya gelirsin dedi. Dedim ki başkanım, Allah aşkına en tabii olaraktan insanların içme suyu asbestli borulardan geliyor. Ben bunların değişmesini istiyorum. Cumhuriyet Mahallesi'ne Çubuğun Çankayası deniliyor. Çubuğun Cumhuriyet Mahallesi'nde alt katlara, bodrumlara su basıyor yağmur yağdığında. Allah'ın rahmeti yağdığında borulardan gerçekten pis su geliyor. Biz bunları değiştirmeye talibiz dedim. İlçenin merkezinde yol yoktu, asfalt yoktu. Geçmiş dönemlerde biliyorsunuz Coşkun Petrol'ün önünde asfalt atılacak, bir iki el arabası asfalt atılacak yerler vardı. Allah hamdolsun. Şu an Çubuğun merkez mahallelerinde Atatürk'te kısmen Bosna Hersek ve Yeşerti Caddesi, ona bağlı sokaklar kaldı.
Aynı şekilde bizim Barbaros Mahallesi'nde kısmen yapacağımız yerler var. Ama Çubuk gerçekten hem altyapı anlamında hem üst yapı anlamında hem tarihi konakların tekrardan gün ışığına çıkartılması anlamında gerçekten şahlandı. Üniversite konusunda da evet, güzelin taliplisi çok olur. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi bu ilçe için bir şereftir, onurdur, güzelliktir. Onun da taliplisi Keçiören Belediyesi oldu. Gölbaşı oldu. Kazan adaşım Lokman Ertürk oldu. Ama Sayın Başbakanımız, bakanlarımız, genel sekreterimiz ve siz değerli ilçe halkı üniversite Çubuk'ta olsun dediniz. yediden yetmişe üniversiteyi bilen de bilmeyen de evet, yiğit düştüğü yerden kalkar denildi. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Ankara Savaşı'nın geçtiği Çubuk Ovası tekrardan üniversitede şereflendi. Ben üniversite ilçemize kazandıran Başbakanımıza, bakanlarımıza, sizler huzurunda sonsuz teşekkür ediyorum. Onları yürekten alkışlamak istiyoruz değerli arkadaşlar. Yine ustalığıyla, çalışkanlığıyla, bize verdiği katkılarla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten bize hanımlar lokalini, bize Belmek, Beltek kurslarını, ekmek büfelerini geldiğimizde biliyorsunuz iki kırktı ulaşım hizmetleri. Yani iki bin dört yüz liraydı. Biz iki bin yüze indirdik. Sonrasında ne oldu? beş yıldan beridir ulaşıma Çubuk'ta zam gelmedi. Bundan dolayı da Büyükşehir'e bir teşekkür var mı? Evet. Çok saygıdeğer hemşehrilerim. Bu ilçede gerçekten yaptıklarımız var. Ama yarım işlerimiz de var. Şu an ilçede adım adım avucumun içi gibi her tarafını biliyorum. Dört tane köprü devam ediyor. Hamdolsun otuz sekiz tane parkıyla, kırkı geçken koruluğuyla çubuğun her tarafına ağaç diktik. Hamdolsun biz iktidarımızda yerel belediyeler olaraktan, Orman Bakanlığı olaraktan ağaca karşı tutkumuz var, sevgimiz var. Çubuğun yeşillendiğini, tekrardan güzelleştiğini herkes görüyor. Çubuk'ta geçmişte müteahhitlerden kolu bükülerekten ne alınırdı? Çubuk Spor'a para alınırdı. Kimse cebindeki parayı isteyerek vermez. Zorlanır. Sevmez para vermeyi. Ama maalesef belediyeler açıkçası vatandaşından zorla para gasp eden bir hal değil. Şu an yüzlerce müteahhit Çubuk'ta Açıkçası yatırım yapıyor. Ben ilçemizin katma değerinin arttığını düşünüyorum. Yavuz Selim Mahallesi düne kadar eğri sokakları olan hiçbir kimsenin yatırım yapmadığı yerdi. Arsa yüzde onlarla on beşlerle gidiyordu. Şu an kaç arsanın değeri? Yüzde otuz beş, yüzde kırklarla müteahhitlere arsalar veriliyor. Bu ilçenin katma değeri arttı. Bu ilçe tekrardan yol kazaları geçirmek istemiyor. Bu ilçe Sayın Başbakanımızın olduğu gibi çıraklık, kalfalık, ustalık dönemini yaşayan biriyle yoluna devam etmek istiyor. Bu konuda ben göreve talibim. Sizlerin desteğiyle ben buradayım. İnşallah çıktığımız yolda Allah razı olsun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bir de belediyeciliği ben bir anımla e, bu konuşmayı e, özetlemek istiyorum. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın altı tane yavrusu burada Sevgi Evleri adına, biliyorsunuz eski Çocuk Esirgeme Kurumu, o yavrularımızdan altı tanesi burada kalıyor. Onlar bize emanet. Devletin bize emaneti. Sağ olsun esnaflarımıza, iş adamlarımıza orayı A'dan Z'ye donattık. Ama sonrasında onların sevgiye ihtiyacı vardı. Cami Kebir'de bayram namazı sonrasında evimizden önce çocukların yanına gittik. Onların başını okşadık. Çünkü onlar okulda şunu söylediler. Dediler ki, sormuşlar babanız kim diye. Lokman Özden demişler. Belediye başkanlığı bu arkadaşlar. Belediye başkanlığı böyle yapılır. Bu iş, bu iş sevgisiz yapılmaz. Marmara'yı açan Sayın Başbakanımızın heyecanı, Ulaştırma Bakanımızın heyecanı neyse hizmet adına bizim heyecanımız da işte budur. Biz insanlarımızı seviyoruz. İnsanlarımızla beraberiz, biriz, güçlüyüz. Benden, belden aşağı kimse bir şey beklemez. İlçe başkanıyla problem deniyor, asla ve asla yok. Aday adaylarıyla problem deniyor, asla ve asla yok. Partimizin ilkeleri, kuralları benim düsturumdur. Kimseyle kavga etmeyeceğim. Zira biliyorum ki kavga edenin kazananı olmaz. Dün yapmadım, bugün de yapmayacağım, yarın da yapmayacağım. Ben kadere iman etmiş, hayrın ve şerrin Yüce Rabbimden geldiğine inanan bir inancın mensubuyum, dinin mensubuyum elhamdülillah. Allah'ın izniyle ben hizmet yolunda sizlerle beraber bu yola devam etmek istiyorum. Hepinizin desteklerinden dolayı, buraya teşriflerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Şunu söz veriyorum. Allah nasip ederse aday gösterildiğimde yüzde yetmişten aşağı alırsam şerefimle size söz veriyorum. Allah şahidimdir. Bir daha siyaset arenasında olmayacağım. Partimizin oyu yüzde yetmiş olacak. Yani çubuğu hep kucaklayacağım. Alevisiyle, Sünnüsüyle, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle ama oyum yüzde yetmişten aşağı olmayacak. Çünkü çok çalıştım ve ekibimle beraber çalıştım. Bizim insanlarımız kadir şinastır. Elini vicdanına koyan insanlar da Allah'ın izniyle bizim hakkımızı teslim edecekler diye umut ediyorum. Hepinizi tekrardan hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Devletimizi, milletimizi devamlı payidar eyle ya Rabbi. Bu milletin devamlı olarak içerisinden hizmetler eden, hayırda yarışan insanları birbirleriyle yarışan, birbirleriyle kaynaşan, birbirleriyle muhabbet edenlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aramıza kin ve nefreti sokma ya Rabbi. Fitne ve fesadı sokma ya Rabbi. Kin ve nefreti sokmak isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Peygamberimizin ifadesiyle bu millete, insanlara hizmet eden insanlığın en güzeliyle bir şekilde ahiret gününde onun mükafatını görecektir. İşte ya Rabbi, hirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların bu memleketin, bu milletin hizmetinde kullanılması için, Allah rızası için El Fatiha.
Selamünaleyküm. Kıymetli muhtarım, Allah razı olsun.